Kendi mülkümüzde düştüğümüz duruma bak. Daha beteri ne olacak bilmem.
Esenbike Hatun'a selam verin.
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz beyler.
Hoş gördük. Hoş gördük.
Sizi huzuruma çağırdım. Bundan gayrı zulüm bitmiştir. Görklü İlhanlı Devleti'nin şefkatine nail olacaksınız.
Ulugan yakıp yıkarken bu nasıl mümkün olacak Esenbike Hatun?
Ulugan, İlhanlı Devleti'nin yanında sadece bir zerredir. Cezasını çekecek elbet.
O vakit bizden istediğin nedir Esenbike Hatun?
Uçların hamisi dediğiniz Osman Bey'in hanesini Ulugan'ın saldırısından az evvel ben kurtardım. Onun da ittifak edip biat etmesi yakındır. Bununla da kalmayacak elbet. Ya bana vergi verecek ya da kızını oğluma verip bizimle akraba olacaktır. Türk beylerinden de aynı biatı beklerim.
Osman Bey bu dediklerini kabul etti mi Esenbike Hatun?
İlbay Bey doğru der. Osman Bey size boyun eğecek mi?
İlbay Bey nasıl bizim kanatlarımızın altına girmeyi kabul ettiyse, İlhanlı Devleti'nin ateşinden yanmamak için Osman Bey de teklifimizi kabul edecektir. Ben size savaşı değil, barışı getirdim. İmdi diyesiniz bana, bu yolda Osman Bey yanımda olsa da olmasa da benim yanımda mısınız?
Niyetin halistir Esenbike Hatun. Ben anladım ki sen zulümle abat olmayacaksın. O sebeple yolun yolumdur.
Zalime değil, mazluma kanat olanın yanındayım.
Biz de yanındayız Esenbike Hatun.
Eyvallah beyler. Eyvallah.